Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Son zamanlarda bizleri çok kötü etkileyen deprem fotoğraflarını ve depreme yardım eden arkadaşların, ünlülerin fotoğraflarını sizler için paylaşım etmek istiyorum arkadaşlar. Depremde çok ünlü oyuncular yer aldı, yardımlarda bulundu, bağışlarda bulundu ve aynı zamanda Türk olan Can Yaman da İtalya'da olmasına bakmayarak İtalya'dan da çok özel yardımlarda bulundu. Can Yaman'ın İtalya'da çocuklar için çok özel bir kurumu vardı. Yardımseverler çocuklar için yardım yapıyorlardı ve bu kampanyanı depremde enkaz altında kalan çocuklar için başlattı Can Yaman ve Can Yaman 250 bin TL yardımda, bağışta bulundu. 250 milyon TL bağışta bulundu. Sizler için de en özel karelerini bir araya toplayıp sizler için paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve yeni